Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Yildizlari kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimizden tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni romantik kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızda her zaman yenilikler bulunmaktadır. Sizler ne düşünüyorsunuz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili arkadaşlar? Düşünceleriniz benim için çok önemli değerli izleyicilerim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.